Evet, hadi okuyalım bakalım. Evet.
Bayrağımızın rengi kırmızı. Bayrağımız rengi kırmızıdır.
Aferin.
Üzerinde beyaz renkli ay ve yıldız vardır.
Evet. Aferin. Aferin oğluma.
Bayrağımız bizim
Ba.
Bay
Ba. Im. Bağım.
Sızlık.
Aferin sana.
Bağımsızlık sembolümüzdür.
Evet. Aferin oğluma benim.
Biz ay, yıldız, bay,
Yıldızlı.
Yıldızlı
Bay.
Bayrağımızı çok severiz.
Aferin. Aferin oğlum.
Onu
A.
ay ayakta selamlarız.
A. Evet. Evet.
Gerekirse biz de yurdumuzu
A. Yurdu.
Yurdumuz için
Evet. Evet. Nasıl ayırıyorduk?
seve Seve canımızı veririz.
Ha, evet. Aferin oğluma benim.